Bir, iki,
Asya yolculuğu sırasında Moğolistan'da uzun bir kış geçirdik. Aralık başından Mart'a kadar hava sıcaklığı genel olarak eksi yirmi ile eksi elli arasındaydı. Gündüz eksi yirmi, eksi otuz sıcaklık değerleri bizim için artık olağandı. Bazı sabahlar eksi elliyi görmeye de alışmıştık artık. Zaten Ulanbator'dan aldığımız Rus malı termometremiz eksi elliden daha düşük sıcaklığı da göstermiyordu. Yorucu günlerin ardından biraz dinlenmek için bir günü kendimize tatil ilan ettik. Tatil gününde de biraz oyun oynayalım dedik. Hep merak ederdim, bu kadar soğuk bir ortamda sıcak suyu havaya atınca gerçekten buhara dönüşüyor mu diye.
Bu
Eksi otuz derecede.
eksi otuz, bilmiyorum şu an kaç oldu güneş çıkmadan önce.
Eksi otuz derecede bakın şimdi ne oluyor su.
Ne oluyor?
Bulutlara bir katkımız olsun. İlk denemenin ardından bilimsel gerçekleri biraz göz ardı edip merak etmeye başladık.
Nereden atacağım? Birini sen at.
Acaba çayı havaya atarsak ne renk görünür? Koca olana gidip bu defa bir termosa çay, diğerine ise normal kaynar su koyduk.
Hayır, bu tarafa gel, bu tarafa. Bak bu tarafa.
Ve üç.
İki.
Sonuç aynı.
Hani senin kırmızı?
Elbette beyaz.
Hani senin beyazın?
Benimki beyaz işte. Senin kırmızın nerede? Başka günlerde tekrar tekrar denedik. Oyunumuzdaki tek sorun kısıtlı suyumuzdu. Yine de o zor günlerin en büyük eğlencesi önce Malinki, sonra da bu oyun oldu bize.